Orta Çağ Avrupa'sında yaşanan bu gelişmelerin hangileri teokratik yönetim anlayışının bir sonucudur? Kralın iktidarının papalar tarafından onaylanması. Bakın arkadaşlar, kral iktidar olabilmek için din liderinin onaylaması gerekiyor. Demek ki teokratik yönetim söz konusu. Zaten teokratik yönetim ne demekti arkadaşlar? Dine dayalı yönetim demekti. Kilisenin enterdi yetkisiyle dini faaliyetleri yasaklayabilmesi. Arkadaşlar bu aslında sadece dini faaliyetleri yasaklamalarından dolayı bir cezalandırma yöntemidir. Bunu direkt teokratik yöntemle bağdaştırmamız mümkün değildir. Feodal beylerin bulundukları yerlerin mutlak hakimi olması, bununla da arkadaşlar dini yönetimin bir alakası yok. Bu sebeple doğru cevabımız yalnız bir yani A seçeneği olmalıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İngiltere'de bin iki yüz on beş yılında ilan edilen Magna Carta ile kral, halktan izin almadan vergileri artırmayacağını ve halkın mallarına el koymayacağını ilan etmiştir. Hemen öncüllerimize bakalım arkadaşlar. Kralın yetkilerinin kısıtlandığı. Bakın halktan izin almadan vergileri artırmayacağına göre yetkileri kısıtlanmıştır arkadaşlar. Özel mülkiyetin koruma altına alındığı. Bakın mallara el konulmayacakmış. O zaman özel mülkiyet de koruma altına alınmıştır. Halkın devlet yönetimine ortak olduğu. Halkın devlet yönetimine ortak olabilmesi için arkadaşlar bizim bir meclise ihtiyacımız var. Ama bize bundan bahsetmemiş. Bu yüzden doğru cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olmalıdır. Orta Çağ'da Avrupa toplumlarının olmak üzere sınıflara ayrılması durumlarından hangilerinin kanıtıdır? Hemen bakalım arkadaşlar. Soylular varmış, rahipler varmış, burjuvalar ve köylüler varmış. Din adamlarının yönetimde etkili olduğu. Arkadaşlar eğer rahipler sınıfı üst kademedeyse gördüğünüz gibi yönetimde tabii ki etkilidir. Mesleki eğitime önem verildi. Arkadaşlar burada herhangi bir meslek grubundan bahsedilmiş mi? Hayır. Eşitlik olgusunun benimsendiği, eğer eşitlik olsaydı arkadaşlar bu kadar sınıf olmazdı zaten. O yüzden doğru cevabımız yalnız bir olmalıdır. Orta Çağ Avrupa'sında görülen gelişmelerinden hangileri egemenliğin dine dayandırıldığının göstergesidir? Peki arkadaşlar bakalım. Skolastik düşüncenin önem kazanması. Evet, skolastik düşünce aslında kilise ne derse doğru kabul eden düşünce sistemidir arkadaşlar ama egemenliğin dine dayandırıldığını net bir şekilde sadece skolastik düşünce üzerinden söyleyemeyiz. Kralların papanın elinden taç giymesi. İşte arkadaşlar bu durum egemenliğin dine dayandırıldığının kanıtıdır. Çünkü krallar gördüğünüz gibi papa tarafından kral ilan ediliyor aslında taç giydirilmesiyle. Kilisenin geniş topraklara sahip olması arkadaşlar bu da egemenliğin dine dayandırıldığının bir göstergesidir. Sadece kilisenin etkin olmasının göstergesidir. Aynı skolastik düşüncede olduğu gibi. Bu yüzden doğru cevabımız yalnız iki yani B seçeneği olmalıdır.
Orta Çağ'da Avrupa'da senyörlerin kendilerine bağlı silahlı güce sahip olması ve kendi egemenlik bölgelerinde kendi hukuk kurallarının geçerli olmasıyla ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Arkadaşlar, siyasi birliğin bozulduğu, bakın kendi egemenlik bölgeleri varmış. Tabii ki siyasi birlik bozulur. Hukuk sisteminde ikilikler yaşandı. Kendi hukuk kuralları geçerliymiş arkadaşlar. Tabii ki yaşanır. Merkeziyetçi devlet yapısının güç kaybettiği. Arkadaşlar bakın zaten burada kendileri ayrı bir devlet gibi hareket etmeye başlamışlar. Tabii ki merkeziyetçi devlet yapısı da güç kaybeder. Bu sebeple hepsine ulaşabiliriz. Bu yüzden cevabımız E seçeneği olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisi Orta Çağ Avrupa'sının genel özellikleri arasında yer almaz? Bakalım arkadaşlar. Skolastik düşüncenin bilimsel faaliyetleri engellemesi. Skolastik düşünce neydi? Kilisenin hakim olduğu düşünce sistemiydi ve bilimsel faaliyetleri engelliyordu. Orta Çağ Avrupa'sında da oldukça etkindi arkadaşlar. Tek tanrılı din anlayışının benimsenmesi. Evet arkadaşlar, Orta Çağ Avrupa'sında tek tanrılı din anlayışı mevcuttu. Ayrıcalıklı sınıfların bulunması, zaten çok fazla sınıfsal farklar olduğundan elbette ayrıcalıklı sınıflarda mevcuttu arkadaşlar. Akdeniz limanlarının önem kaybetmesi. Aksine arkadaşlar bu dönemde Haçlı seferleri vardı ve özellikle Türkler Akdeniz limanlarından uzaklaştırmaya çalışılıyordu. Feodal siyasi yapıların güç kazanması. Evet arkadaşlar, bu dönemde feodalite de oldukça ön plana çıkmıştı. Bu sebeple doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır. Buna göre yüzyıl savaşları ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? İngiltere bin altmış altıda Fransızlar tarafından fethedilmiş ve iki ülke yönetimi arasında akrabalık kurulmuştu. bin üç yüz otuz yedide ölen Fransız kralının varis bırakmaması üzerine İngiliz kralı Fransa tahtında hak iddia ederek Fransa'yı işgal etmeye başladı. Böylece yüzyıl savaşları başladı. Hemen öncüllerimize bakalım arkadaşlar. Yayılmacı politikaların bir sonucu oldu. Elbette arkadaşlar zaten savaşlar yayılmacı politikalar sonucunda ortaya çıkar. İki tarafın birbirlerine uzun süre üstünlük sağlayamadığı. Adı üzerinde arkadaşlar yüzyıl savaşları. Zaten eğer üstünlük sağlansaydı bu kadar uzun sürmezdi. Hanedanlar Savaşı olarak adlandırılabileceği. Bakın arkadaşlar, İngiltere Hanedanlığı ve Fransız Hanedanlığı arasında gerçekleşiyor zaten. Tabii ki ulaşabiliriz. Bu sebeple doğru cevabımız bir, iki ve üç yani E seçeneği olmalıdır. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir?
Feodalizm, lord ile vassal arasında haklar ve görevler ilişkisine dayanır. Her ikisinde birbirine karşı önceden belirlenmiş hakları ve görevleri vardır. Lord vassalı koruyacak, adaleti, toprağın işlemesini ve ürünün toplamasını sağlayacak. Vassallar arasında çıkabilecek anlaşmazlıkları çözecekti. Bir vassal genç yaşta ölecek olursa çocukları ve eşine lord bakacak ve ileride mirasın hak sahibini bulmasını sağlayacaktı. Vassal ise lord'a her yıl vergi verecek ve gerektiğinde asker olacaktı. Hemen bakalım öncüllerimize arkadaşlar. Feodal düzende koruyan ve korunan kesimlerin bulunduğu. Bakın arkadaşlar, koruyan kim? Lord. Korunan kim? Vassal. O zaman ulaşabiliyoruz. Özel mülkiyetin güvence altına alındığı. Bakın arkadaşlar, özellikle genç yaşta ölecek olursa çocuklarına bakacakmış, eşine bakacakmış, mirasının hak sahibini bulmasını sağlayacakmış. Arkadaşlar korunacak yani özel mülkiyet güvence altına alınmıştır. Vassalların kayıtsız şartsız kendilerini lordun idaresine bıraktığı. Arkadaşlar lordların idaresine bıraktığını söyleyemeyiz. Neden? Çünkü birçok şartları var. Bakın öldükten sonra çocuklarına bakması gibi, adaleti sağlaması gibi kayıtsız şartsız bir bırakmadan bahsedemeyiz arkadaşlar. Bu sebeple doğru cevabımız bir ve iki yani C seçeneği olmalıdır. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine yol açması beklenebilir? Sulama tarımının yapıldığı Mezopotamya'da ortaya çıkan ürün fazlası yani artı ürünler tapınaklarda toplanmıştır. Ürünlerin kaydını tutan din adamları ise dağıtımı kontrol etmeye başlamışlardır. Peki arkadaşlar, tapınak rahiplerinin toplumda en üst tabakayı oluşturması. Bakın eğer din adamları dağıtımı kontrol altına aldıysa toplumda üst tabakadadır arkadaşlar. Bu sebeple ulaşabiliriz. Artı ürünlerin depolama ihtiyacına yol açması. Elbette arkadaşlar bu ürünleri koyacak yere ihtiyacımız var. Kast sisteminin önem kazanması. Arkadaşlar burada sadece toplumsal tabakalaşmadan bahsedebiliriz belki ve bu durum sadece güç ve mevki olarak fark edebilir. Direkt olarak bir kast sisteminin doğmasına neden olmaz arkadaşlar. Sadece toplumda gücü daha fazla olan ya da refah seviyesi daha yüksek olan insanlar olabilir ama kast sistemi ortaya çıkmıştır diyemeyiz. Bu sebeple doğru cevap bir ve iki yani C seçeneği olmalıdır. Hindistan'daki kast sisteminin dikey hareketliliği engellediğini savunan bir tarihçi bu tezine durumlarından hangilerini kanıt olarak gösterebilir? Arkadaşlar dikey hareketlilikten bahsedelim. Bu nedir aslında? Kastlar arasında yer değiştirmek demektir. Hemen bakalım öncüllerimize. Bir Hindu üyesinin kendi kastı dışındaki bir kast üyesiyle yemek yiyememesi. Bakın arkadaşlar, kendi kastı dışından biriyle yemek bile yiyemiyor. Demek ki yer değiştirmesi zaten imkansız olur. O zaman bu bir kanıt olur mu arkadaşlar? Elbette olur. Brahmanların kastının bütün kastlar tarafından en üstün kast olarak kabul edilmesi. Burada arkadaşlar sadece sınıfsal farktan bahsediyor. Dikey hareketlilikten bahsetmiyor. Her üyenin doğduğu kast içinde yaşamını sürdürmesi ve mesleklerin babadan oğula geçmesi. Bakın arkadaşlar yine yer değiştirme söz konusu değil. Meslekler dahi babadan oğula geçiyormuş. O yüzden doğru cevabımız bir ve üç yani C seçeneği olacaktır.
Aşağıda verilen ticari mekanlar ve özellikleri eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Arasta, çarşılarda aynı ürünü satan dükkanların bulunduğu bölüme verilen ad. Doğru arkadaşlar, bu doğru bir tanım. Kapan, genellikle uzun yollarda yolcuların hayvanlarıyla birlikte konaklamalarına yarayan yapı. Arkadaşlar bu neydi? Kervan saraydı, değil mi? Ama kapan neydi arkadaşlar? Toptan ürünlerin satıldığı yerdi. O zaman bu yanlış. Bedesten, kumaş, mücevher gibi değerli eşyaların alınıp satıldığı kapalı çarşı. Doğru arkadaşlar. Ribat, sınır boylarında ve stratejik mevkilerde askeri amaçlı kullanılan yapılara verilen ad. Doğru arkadaşlar. Panayır, sergi özelliği de bulunan geniş çaplı eşya ya da hayvan pazarı. Evet arkadaşlar doğru. Doğru cevabımız o yüzden B seçeneği olmalıdır. Buna göre veba salgını ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir? bin üç yüz kırk yedinin sonunda Sicilya'da görülen veba ilk olarak Bizans topraklarını vurmuş, Avrupa'ya Venedik ve Cenova gibi liman kentleri üzerinden girmiştir. Ortaya çıkış nedeni kesin olarak bilinmeyen bu hastalık için değişik tedaviler ve korunma yolları geliştirilmiştir. Bu salgın nedeniyle Avrupa nüfusunun neredeyse yarısına yakını ölmüştür. Veba salgını ekonomik, sosyal, siyasi ve kültürel hayatı derinden etkilemiştir. Sosyal ilişkileri zayıflatmış, ticareti ve dini uygulamaları durma noktasına getirmiştir. Sonuçları sadece Orta Çağ'ı değil, sonraki çağları da ilgilendiren bu salgın hastalık daha sonraları kıtada tekrar görülmüş ama bu denli büyük etkiler yaratmamıştır. Hemen bakalım arkadaşlar. Ticari faaliyetlerin salgının yayılma hızını arttırdı. Bakın arkadaşlar liman kentleri üzerinden girmişti zaten. Doğru. Avrupa'nın demografik haritasını değiştirdi. Arkadaşlar nüfusun neredeyse yarısı ölmüşse demografik dediğimiz şey nedir? Nüfustur arkadaşlar. Doğru. Toplumun pek çok alanda değişikliğe yol açtı. Arkadaşlar bakın sosyal ilişkileri zayıflamış, sosyal, siyasi ve kültürel hayat değişmiş değil mi? Doğru. Bu sebeple doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır.